I been on, bitch you been con. Bentley tints on, Fendi prints on.
Saçların ıslanır, ellerin bana bağlı.
I don't wanna dance.
Utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır. Dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır.
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor. Bana senden kalan hatıralar da yetmiyor. Ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor. Bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum. Verdiğim sözleri
Saçmalama, çıldırdım mı? Bitti biz bittim ben bitti. Ne?
birer birer unutmuşum. Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum. Bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım. Sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denediğim olmadı. Hiç kimseye inanmadım.
Didn't have to cut me off. Like that. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat.
Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım en azından.
I been on, bitch you been con. Bentley tints on, Fendi prints on.